Evet arkadaşlar, şu an yanımızda Selim Yıldırım abimiz var. Windsurf turnuvası hakkında bize kısa bir bilgi verebilir misiniz efendim?
Tabii ki. Ee, şimdi bu Sportworks'un organize ettiği bir olay, spor olayı. Türkiye için çok önemli bir spor olayı. Ee, Surf and Sound Spor ve Müzik Festivali kapsamında yapılıyor. Ee, bu yıl onuncu kez düzenleniyor. Pegasus'un ana sponsorluğunda sekizinci kez düzenleniyor. Ee, Dünya Kupası'nın, P W A Dünya Kupası'nın bir ayağı yine burada yapılıyor. Yine Pe-, Pegasus'un ana sponsorluğunda yapılıyor. Ee, toplamda otuz beş ülkenin temsilcisi var. elli dokuz erkek, yirmi iki bayan sporcu var. Ee, işin güzel tarafı, bizim adımıza en güzel taraflarından biri de tam, e, yirmi sekiz sporcumuz var, dokuzu bayan olmak üzere. Ee, Türkiye'de windsurf alanında yapılan en önemli organizasyonlardan biri. Hem gerek Türkiye'nin tanıtımı açısından, gerek, e, Türk sporcuların Dünya Kupası düzeyinde bir organizasyonda boy gösterebilme şansı yakalaması açısından bu. Yani kısaca özetlersek bu.
Şimdi yirmi sekiz sporcumuz var dediniz. Bunlardan dokuz tanesi bayan. Şu ana kadar yarışanlar hakkında kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Şimdi, e, Çağla Kubat zaten, e, Türkiye'de windsurf deyince ilk akla gelen isimlerden biri o, e, yarışlarda. E, onun da yani, e, sportif başarı açısından zaman zaman, e, Lena Erdil ve Fulya Ünlü, e, Çağla'nın da önüne geçebiliyorlar. Zaten e, çok fazla gün içinde çok fazla yarış yapılıyor. Statü, e, çok kolay izah edilebilecek bir statü değil. Hani gün içinde, e, yeri geliyor, e, iki kez final yapılabiliyor. Yani, e, sayısız yarış oluyor. Rüzgarın durumuna göre e, işte dediğim gibi gün içinde iki final yapılabiliyor. E, burada, e, özellikle Lena Erdil, e, Fulya Ünlü ve, e, Çağla Kubat, e, iyi sonuçlara imza atıyor. Tabii, e, asıl, e, klasman, yani, e, turnuvanın, Dünya Kupası'nın, e, sonucu, işte, e, dereceleri, sıralaması, e, yarınki finallerle netleşecek. Ama şu ana kadar iyi giden sporcularımız dediğim gibi, e, Fulya Ünlü, Lena Erdil ve Çağla Kubat.
Biz de GözGöz T V ekibi olarak tüm sporcularımıza başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun inşallah. Sağ olun.